Dokuzuncu ünitemiz Marx ve tarihsel maddecilik. Karl Marx bin yedi yüz yetmiş bin sekiz yüz otuz bir yılları arasında yaşamış. Hani ekürü tabiri vardır ya, bunun ekürüsü de Engels. Aklınızda küçük bir not olarak kalsın. Ee, şimdi de yaşamı, eserleri, maddeci tarih anlayışı ve diyalektik yöntemle ilgili şöyle bir bahsedeceğiz. Marx kimlerden etkilenmiş? Bir kere öncelikle Hegel'den etkilenmiş başlangıçta. Genel olarak da İngiliz politik ekonomi yazarları Adam Smith, David Ricardo, bu, bu soru gelmiş arkadaşlar bu arada. Hangisinden etkilenmemiştir ya da en az etkilenmiştir diye gel, gelen bir soru var. İşte Ricardo'yu soruyor, Hegel'i soruyor, Feuerbach'ı soruyor. Ee, İngiliz cevabı Locke'ydi yanlış hatırlamıyorsam. İngiliz politik ekonomi yazarları ve Fransız maddeci filozoflarından etkileniyor. Hegel'e bir bakalım. Ee, Hegelci felsefeden bütünüyle uzakta yer alıyor aslında. Marx'ın büyük ölçüde politik ekonomiyle ilgilenmesine karşın bu konuda yazdığı eserlerin zemininde o zamana kadar görülmemiş bir felsefi bakış açısı var. Bu da maddeci tarih anlayışı. Bunu özellikle her defasında sormuşlar. Marx'ın maddeci tarih anlayışı. Hegel'de tin, bilinç ya da ide insanın varlık nedenidir. Çünkü tinin gelişmesinin bir aşaması olarak insan ortaya çıkar diyor. Tin gelişiyor ve biz tekamül ediyoruz. En iyi halimize ulaşıyoruz. Marx ilişkiyi ters yüz ederek ideyi insanların bir sonucu yapıyor. Bu insan ise tek başına bulunan bir insan değil, belli toplumsal ilişkileri olan ve üretici güçler içerisinde bir yeri olan insan. Yani toplumsal bir varlık olarak alıyor. Sibel Hanım bir şey çizdi. <laughs> Ee, insan bilinci ise bu ilişkilerin bir sonucu olarak meydana geliyor. Aynı zamanda da bu ilişkiler üzerine etki ediyor. Diyor ki Karl Marx, biliyorsunuz diyalektik az önce Hegel'de de vardı. Karl Marx, benim diyalektik yöntemim Hegel'in yönteminde sadece temel bakımından ayrılmaz. Onun metodunun tam karşıtıdır diyor. Çünkü ben maddeciyim, Hegel, Hegel idealist. Bu da gelmiş, sorularda var. Ayrılma yönünü soruyor. Hangi yönden ayrılıyordur diyor. Hegel diyalektiği ile Karl Marx'ın diyalektiği.
Marx maddeci, Hegel idealist. Yine Hegel'in diyalektiği her türlü diyalektiğin temel formudur ama o mistik halinden sıyrılıp kurtarılmak koşuluyla diyor. İşte benim yöntemimi onunkinden ayırt eden de budur. Hegel'de diyalektik baş aşağı yürür. Bu da geldi biliyorsunuz, az önce de sordum. Diyalektik Hegel'de baş aşağı yürür. Bu diyalektiğe akla uygun görünüşünü kazandırmak için onu tutup ayakları üzerine oturtmak yeterlidir diyor Karl Marx. Ee, başlıca eserlerine bakalım. Arnold Ruge'la Paris'te Alman-Fransız yıllıkları, sene bin sekiz yüz kırk dört. Politik ekonominin eleştirisi üstüne bin sekiz yüz elli dokuz. Biliyorsunuz Das Kapital en bildiğimiz eseri üç cilt halinde. bin sekiz yüz altmış yedi, bin sekiz yüz seksen beş ve bin sekiz yüz doksan dört yıllarında e, yayınlanıyor. Ve Ekürisi, Ekürisi ile birlikte yayınladığı eserlerde Kutsal Aile ya da Eleştirel Eleştirinin Eleştirisi. Eleştirel Eleştirinin Eleştirisi. Komünist Parti Manifestosu. Bu da hepimizin bildiği bir eser. Engels'in eserlerine bakalım. Çünkü hep bunlar yan yana anılıyorlar genelde ama asıl konumuz başka olduğu için çok fazla yer vermemişler burada Engels'e. Ekonominin eleştirisine ilişkin taslaklar, Bay Eugène Dühring'in bilimi alt üst etmesi, ailenin, özel mülkiyetin ve devletin kökeni, Ludwig Feuerbach ve klasik Alman felsefesinin sonu, sosyalizmin ütopyadan bilime gelişimi. Bu arada Feuerbach, Marx'ın etkilendikleri arasındaydı, hatırlatırım. Marx'ın felsefi gelişimi. En çok etkilendiği şeyleri söylüyorum arkadaşlar. Bu da soru. Parmak nokta atışı yapıyorum. Klasik Alman felsefesi, genelde bunu soruyorlar. Klasik Alman felsefesi. İngiliz klasik politik ekonomisi, Fransız maddeci düşüncesi. Bunlardan etkileniyor. En çok etkilenen klasik Alman felsefesi olarak geliyor. Diyalektik, Marx, Marx'a göre evrenin yapısı maddeseldir. Zaten her şeye bakış açısı maddesel. Evrenin varoluş biçimi de devinimdir.
Yani bakın, evren maddesel, maddenin varoluş biçimi devinim, devinim olmadan madde, madde olmadan devinim olmaz diyor. Evren olmuş bitmiş bir şey değil, diyalektik biçimde ilerleyen bir süreçtir. Düşünce ve bilinç insan beyninin ürünleridir. İnsanın kendisi de bir doğa ürünüdür. Çevresi içinde ve çevresiyle birlikte gelişir. Şimdi e, küçük küçük notlar diyeyim, özetler gibi düşünün. Tarihsel maddeci bakışı, tarihi idelerden kalkarak değil, tam tersine insanın somut yapıp etmelerinden yola çıkarak açıklıyor. Tarihteki dönemler hangi bakımdan birbirinden ayrılır ona bakıyor. Marx'a göre de bir toplumun gelişmişlik düzeyinin göstergesi, yine çok önemli, yine soru, bir toplumun gelişmişlik düzeyinin göstergesi üretim ilişkilerinin durumudur. Soru. Üretim ilişkilerinin durumu toplumun gelişmişlik düzeyini gösteriyor. Ve dünya tarihi üretim ilişkilerinin değişimin tarihidir. Üretim ilişkilerinin değişimin tarihidir dünya tarihi diyor. Bu da galiba soruydu. Toplumsal düzen Marx'a göre üretici güçlerin aralarında yaşadıkları çelişkilere göre biçimleniyor bu düzen. Feodal dönemde serf ve feodal beyler, kapitalizmde burjuvazi ile işçi sınıfı arasında yaşanan çelişkiler toplumsal düzeni belirliyor. Feodal dönemde serf köleler, yani alınıp satılan kölelerle feodal beyler, kapitalizmde de burjuvazi ile işçi sınıfı arasındaki çelişkiler toplumsal düzeni belirliyor ve maddi süreçler tinselliği etkiler, tinsellik maddi süreçlere etki eder diyor Karl Marx. Ve devinim. İnsan bilincinin ortaya çıkmasını maddenin devinimi sağlar. Madde çeşitli aşamalardan geçerek insan bilincine evrilir. Emek, insanın insanlaşmasını sağlayan en önemli etmen emektir. İnsan bu sayede dünyasını ve kendini yaratır. Emek insanı diğer canlılardan ayırır. Bu da soru. İnsanı diğer canlılardan ayıran faktör nedir? Cevap emek.
Yaratıcı yaşamsal etkinlik, insanı gereksinimlerini gidermesi, varlığını koruması için aracı olduğu kadar kendindeki olanakları yaşaması için de araçtır emek. Yaratıcı çalışma ile insan bilincini, yetilerini ve toplumsal doğasını geliştirir. Yine yaratıcı çalışma ile e, üretken yaşamsal yaşam türsel yaşamdır. Yaşamı doğuran yaşamdır ve özgür bilinçli etkinlik insanın türsel karakterini oluşturur diyor Karl Marx. Ve yabancılaşma. Yabancılaşmayı hatırlıyoruz değil mi? Ee, insanın emeğinin ürünlerinin üzerindeki denetimini yitirmesidir. Soru arkadaşlar. İnsanın emeğinin ürünlerinin üzerindeki denetimini yitirmesi. Sen onu üretiyorsun, üretiyorsun, üretiyorsun. O satıcı alıyor, o alıyor, o alıyor, o alıyor. Sen beş liraya veriyorsun, adam elli liraya satıyor. Dolayısıyla senin denetimin kayboluyor. Bu da yabancılaşmayı gösteriyor. Ürettiği insandan, yani kendisinden bağımsızlaşarak karşısına dikiliyor. İşçi meta üretiyor ama ürettiği meta üzerinde denetimini yitiriyor. İşçinin yoksulluğu üretimin büyüklüğüyle ters orantılıdır. Yani ne kadar çok üretirse, ne kadar çok birilerini zengin ederse kendisi o kadar yoksullaşıyor. Kapitalizmde rekabetin zorunlu sonucu olarak sermaye az sayıda elde birikiyor. Ee, sermaye az sayıda elde birikiyor ve sermaye güçlendikçe işçi güçsüzleşiyor. Sermayeyi yaratan işçidir ama o sermayenin egemenliğine girer. İşçi ne kadar çok zenginlik üretir, üretim hacmi ne kadar artarsa o kadar yoksullaşır ve insan emek ürünü karşısında özgür davranamaz. İnsanların varlığını belirleyen şey onların bilinci değil, tersine onların toplumsal varlığı bilincini belirleyen şeydir diyor. Yani toplumsallığa çok çok önem veriyor Karl Marx. Ve konumuz bu kadar arkadaşlar. Sorulara geçiyoruz. Marx üzerinde hangisi kayda değer etki bırakmıştır?
Klasik Alman.
Klasik Alman idaresi.
Marx'a göre işçinin yabancılaşması nerede olur?
Kendi ürettiği emeğin üzerinde kontrol.
C. C şıkkı.
Kontrol C şıkkı.
Ee,
Temel üretim ilişkileri.
evet, hızlı geçtim sanırım.
Öyle olacak.
Marx'a göre insanı diğer canlılardan ayırt eden hangisidir?
Emek.
Emek.
Evet.
Emek. <chuckles>
Yap, not, not.
Vildan Hanımcığım çok hızlısınız.
<laughs> Yaptım mı notlarımı?
<chuckles>
Hepsini söyledim zaten hocam da o yüzden.
<laughs>
Nur Hocam da.
Marx açısından kapitalist toplumun evrileceği toplum hangisidir?
Maddeci, tarihsel toplum mu?
Ortak mülkiyetinin olduğu toplum.
Üretim araçlarının ortak mülkiyetinin olduğu toplumcu.
Mülkiyetin olduğu toplum.
Evet, toplumcu ya.
Yanlış bilmişim.
Hı hı, evet.
Şükrü Hocam yine hızlı gittiniz.
<laughs> Olsun,
Evet. Hızlı gidince tökezliyoruz.
olsun, olsun, sıkıntı değil. Ee, Marx'ın tarih anlayışı hangisidir?
Tarihsel maddecilik.
Tarihsel maddecilik.
Marx'a göre Hegel'in felsefesinde baş aşağı durduğunu söylediği kavram.
Diyalektik.
Diyalekt.
Diyalektik.
<laughs>
Marx'a göre insanın türsel yaşamının bir parçasıdır hangisi?
Doğayı işleyip üretmek.
Yaşayıp öğretmek.
Çünkü ne var? Üretmek var bir kere, değil mi?
Hı hı.
Hangisi Marx açısından tüm insanlık tarihi boyunca etkili olmuştur?
Sınıf çatışması.
Sınıf çatışmaları.
Evet, serfler, burjuvalar.
Çatışmaları.
<clears throat>
Hangisi Marx'a göre tarihteki ilerlemenin başat nedenidir?
Üretim ilişkileri.
Temel üretim ilişkileri.
Temel, temel üretim ilişkileri.
Harikasınız.
Hocamız iyi, ne yapalım?
Siz de harika, siz de harikasınız.
Vardım.
<chuckles>
<laughs> Yani soru soru aynı yine. Bir dakika.
Bozulma nedeni diye soruyor bir sonrakinde hocam.
İşte bu başat nedeni.
Yok. Tamam. Bir sonraki soru bozulma nedeni diye geliyordu.
Hı hı.
Hayır hayır bu değil.
Burjuva mülkiyeti doğru ama.
Evet o doğru. Şu. Heh. Gelişmişlik düzeyinin temel belirleyicisi.
Temel üretim ilişkileri.
Temel üretim ilişkileri.
E, aynı. E, şık, cevaplar aynı.
Hı hı.
Bakıyoruz. Tarihteki ilerlemenin başat nedeni temel üretim ilişki,
Baş,
Temel üretim ilişkileri Marx'a göre mi?
toplumun gelişmişlik düzeyinin temel belirleyicisi yine temel üretim ilişkileri.
üretim eşittir Marx.
Evet. <laughs> Diyalektik eşittir Hegel.
Yine bir çap, yine bir çapa attık.
<laughs>
Gel. <chuckles> Üretim eşittir Marx.
Evet. Burjuva'da Marx,
Burjuva mülkiyeti.
Düzenin
toplumsal düzenin bozulmasının nedeni.
burjuva mülkiyeti.
Burjuva mülkiyeti.
Hangi?
Locke herhalde burada.
Luck.
Evet. <laughs>
Locke <unintelligible>
Evet. Ee, bunu da söyledim. İşte Ricardo falan hani
Evet. Doğru.
Su
bilmiyoruz, etmiyoruz ama etkilendikleri arasında vardı adı. Adam, Adam Smith, Feuerbach, bilmem ne Ricardo hepsi
Aynen.
Ricardo.
var bunların.
Doğru.
Dur hocam, o Fever Bank, Bank o kadar güzel, bak, o kadar güzel söylediniz ki yani ezberlemek de kolaylaştı.
Hangisi?
O en son Feuerbach.
Feuerbach. Feuerbach.
Feuerbach.
Feuer.
Öyle mi? Öyle mi?
Güzel söylüyorsunuz. Daha iyi söylüyorsunuz.
Feuerbach diyorum şekerim. <laughs> Nasıl okunuyormuş? Ama o U değil mi?
Güzel, o tam güzel söylüyorsunuz.
V değil ki o. Niye fever diye okuyorsunuz?
Feuer.
Feuerbach.
Fever, ne bileyim öyle.
İngilizce okuyorsunuz. Adam Alman.
Evet evet doğru. Doğru.
Feuerbach.
Daha sert mi söylemek gerekiyor hocam?
Boş verin, ne yapayım yani. Peki kısa kısa böyle şıklarını bulamadığım sorular da vardı. Ee, Marksçı diyalektiğin Hegelci diyalektikten farkı nedir? Bunu söylemiştik. Kendisi söylüyor zaten. Marx maddeci diyor, şey ben maddeciyim diyor, Hegel idealist diyor.
Aynen.
Marx tarih anlayışının temeli nedir? Maddeci tarih kavrayışı. Bu zaten en başından beri söylüyoruz. Ee, tarih anlayışının aşamaları nelerdir? Bu anlatılanlarda yoktu ama sorularda vardı. Yine aklımızda olsun. İlkel komünizm, kölelik, feodalizm, kapitalizm, komünizm. Marx, Marksçı tarih anlayışının temeli de tarihsel sınıf çatışması. Bu zaten demin de vardı. Ee, Marksçı tarih anlayışının aşamaları altyapı, üst yapı, yabancılaşma, emek. Üretici güçlerin Marx açısından anlamı nedir? Emeğe yabancılaşma, türsel yaşam. Vay, çok iyi kullandık bence zamanı, değil mi?
Çok, çok keyifliydi, çok güzel bir sunum oldu. Teşekkürler. Vallahi harikasınız. <chuckles>
<laughs> Ya aslında ben hani böyle ya
Gerçekten. Emeğinize sağlık.
Emeğinize.
yarın falan olsa hani birazcık daha hazırlansam diye düşünmüştüm ama.
İlk bölümü kaçırdım mı olsun?
Yok yok, gayet Yok yok, gayet güzel bir
Hegel çok zorladı yalnız. Marx kolaydı da Hegel'de o kadar çok böyle iç içe geçmişti ki e, anlatımlar, şeyler o birazcık zorladı ama bunları kolay, fena.
Hımm. Bir de m bir de Marx'a daha yakınız herhâlde hepimiz bir şekilde biliyoruz.
Evet.